Artık göç zamanı. Duman. Rüzgar nereye gitti ya? Dur, dur. Dur. Dur, böyle çekse biz baş edemeyeceğiz bununla ya. Dur Duman. Dur, dur. Vallahi galiba böyle olmayacak. Gördünüz ya. Bu eşek nedir? Hadi. Çoş. Çoş. Gel. Gel Duman gel. Bak bak bak. Şşş. Duman gel. Gel oğlum gel gel. Rüzgarla dumanı açtık da ben dumanı açık bırakmayacağım ya. Böyle köyün içine giriyor, o tarafa bu tarafa gidiyor. Ondan sonra işin yok da gel de uğraş. Rüzgarla duman galiba anlaşıyorlar artık. Öyle gözüküyor ama rüzgar artık dumanın peşinde az çok gidip geliyor. Rüzgar. 4-5 gündür açamıyordum. Baskı, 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 baskı. Bakalım iyi iyi. Et almış biraz. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi Bozgör.
Dumanın ipi ayağına falan dolansa da yapacak şey yok, onu tutamıyorum. Yakınıma gelmiyor. Hiçbir şekilde yanıma gelmiyor. Yakalasam yine iple gezdireceğim de. Tam güneş tarafına gittiniz. Video güzel çıkmıyor. Evet arkadaş, ilk günkü gibi değiller yani. İlk gün bıraktığımda böyle direkt gelip birbirine hırlaşıyordu, gırlaşıyordu. Direkt kavga, görüntü. Bak, duman gitti ya, duman. Oy. Ayağımıza diken battı ya. Valla ikisi beraber gidip geliyor, güzel. Yarışma var. Ne giderse iyi. Gel Duman, gel. Gel Duman, gel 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 gel. Bak yanımdan böyle gidip geliyor. Şimdi ben bunu nasıl yakalayacağım? Yani bağlayacağımı bildiği için gelmiyor yanıma. Biraz çılgın bir şey de var yani. Şöyle yakalama ihtimalimiz var mı diyecektim, yakaladık. Gel sen iple gez gel. Sen durmuyorsun oğlum, gel. Şöyle iple gezdiririm seni. Zaten turunu attın güzelce. Balık sırtına bak, balık sırtı. Bozgarı da öyle yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Elimizdeki ekmeği bir yesinler güzelce. Ondan sonra görün. Bozgar. Dumanın yarası da iyileşti galiba. Yara bere kalmasın ya vallahi. Duman da ne çok yaralanıyor. Biraz dikkat et lan. Ne öyle hemen yaralanıyorsun? Şey yapıyorsun. Duman çok kalın bir köpek. Duman. Dur dur. Duman çok boy atmayacak gibi geliyor. Tamam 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 dur. Durun durun, sakin olun. Hemen bir hırlaşmalar. Başlamayın sabah sabah. Akşam akşam güzel oluyor. Rüzgar. Rüzgarı çekemeyeceğiz galiba.
Al git. Heh. Vallahi ya Bozgar yanımdan gitmiyor ki. Ço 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 ço. Hadi bak. Ço Bozgar. Ya çık ekranlara bir. Millet boyunu posunu görsün sen. Bir yaşındaki köpek nasıl olurmuş bir baksınlar yani. Bizim iki köpek de yavru arkadaşlar. Zaten biri Duman 10 aylık. Bu da bir yaşında, bir yaş. Bir yaş işte 14 aylık falan, 12. 2 ay büyük bir yaşından. Haydi oğlum. Hah. Şöyle oynayın. Yavaş yavaş böyle. Aslında Duman Pozger'e pas vermiyor. Yani Duman verse, Duman gidip gelse şey yapsa Pozger oynayacak gibi geliyor yani. Şu an oynama modundalar ikisi de. Şu an kavga modu. <laughs> Bir kavga modu, bir oynama modu. Oh aslanım benim. Ha. Hayır. Çabuk. Bizim arıların olduğu taraflara gidelim arkadaşlar bir. Orada bizim şu yukarı mahallenin çobanı var orada. Adam arı getirmiş bizim köye bu sene. Gidip bakacağız. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Gel. Haydi. Haydi oğlum. Hah. Öyle değil oğlum, öyle değil bak. Şu tarafa gideceksiniz. Birbirinize dönmeyeceksiniz. Gel de bunları böyle ikna et. Gel de söylemeye çalış. Anlamıyor. Ne çok değişik konuştuk bugün ya. Vallahi. Aman iyi. <laughs> Bizim bir YouTuber var. <laughs> Neyse bahsetmeyeyim boş. Haydi. Haydi. Ço. Ço. Let's go. Let's go. Haydi. Abi sopa da getirmedik. Ne bileyim bak, karşımıza başka köpek çıkar. Bunlar belki birbirine girer. Nasıl ayıracağız? Neyse bunlar kolay da. Başka köpek falan çıkarsa vallahi zor. Bayağı zor.
Duman ilk kez buralara geliyor. Ya ta aşağıda kaldı. Sabah sabah ne spor ettik be. Ya burada da hep diken ya. Benim ayağımda da bir şey yok. Terlik var. Dikenler hep batıyor. Attım ver deri bir gori. Cellebe min cellebe jete. Dumanım benim, aslanım benim. Hadi oğlum. Hadi aslan duman. Aslan. Duman yakacak buralar arkadaşlar. Hazır olun. Sadece izlemede kalın. Bu duman çok can yakacak. Vallahi hani kendi köpeğimdir diye demiyorum. Gerçekten gördüklerimi diyorum. Hani 10 aylıkken bu icraatları yapan, koca koca köpeklere dalan, hani hiç taviz vermeyen, dayak yiyip de hani vay ses çıktı, vay şöyle oldu, böyle oldu demeyen 10 aylık bir köpek. Gerçekten bilmiyorum yani ben şimdilik çok can yakılacak diye düşünüyorum. Ya ta aşağıda sular var, ta aşağıda sulara kafa tutuyor. Aslında köpekler burada şey yapıyordu, duruyordu ya. Ama şimdi var mı yok mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arıların olduğu yere geldik. İnşallah arılar bizi sokmaz. Duman, ula duman. Ne yapıyorsun oğlum sen? Tozu dumana katmışsın. Yere şiniyorsun. Aslında köpekleri çok oralara yaklaştırmazsam mı? Duman gel. Gel oğlum gel. Vallahi arı sokabilir yani, belli olmuyor. Gel Duman. Kamera niye havaya kalkıyor ya?
Ha, Pozger yavaş yavaş dumana takılmaya başladı. Gel gel. Duman tam arıların olduğun yere git. Duman. Şş, gel. Çü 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 çü. Hadi. Hadi. Oğlum. Ben arıların yanına gidecektim. Bunlar bırakmıyor. Bunlar benden önce gitti. Bırakmıyor şerefsizler bir yere gidelim ya. Şu kırlara falan geldik de öyle bir şey yok mu? Duman geliyor. Ha. Geldi aslanlarım. Geldi. <laughs> Oğlum ben gidecektim oraya. Siz niye gidiyorsunuz arkadaş ya? Vallahi siz niye gidiyorsunuz? Hadi gelin gidelim hadi. Çok da gezmeyelim. Ay. Duman artık seni tutma zamanı geldi oğlum. Gel. Hah. Dumanın bir ipini yakalayalım. Duman çok önden çok gidiyor ya. Ne yapacağız bu huyunu bilmiyorum. Ya Bozger ne kadar akıllı bak. Bozger yanımdan gitmiyor. Dibimden çıkmıyor. Sen de öyle yap. Çıkma yani. Heh. Ay ay. Dur dur. İşte orada bir köpekler, bayağı bir köpek vardı orada, 3-4 tane. Yani de şu evin içinde kalıyorlar öğlenleri falan da. Şimdi daha gelmemişler galiba. Yani onları hiç hesap etmemiştim ben. Arılara falan geleyim diye şey yaptım. Ama onlar da yokmuş. Onlar da daha gelmemişler. Sokak köpeği zaten. Hepsi dişi. Bir tane erkek var zaten. Arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Dün video atmıştım zaten. Akşam ufak bir video çekmiştim. Bizim yeni bir dişi kadromuza gelebilir. Çok güzel bir dişi. Kurt boğmuşluğu var zaten. Baya güzel bir dişi. O dişi gelirse Bozger belki o da hani ufak bir ihtimalle Bozger gidebilir.
Biz koyunlara hani gidersek, eğer çoban bulamazsak Bozger gitmez. Bozger'i göndermem. Üçün bir dişi, bizim diğer dişi gidecek, o yavruları gelecek bize zaten. Batman'dan bize en iyi iki tane yavru seçip gönderecek arkadaşlar. Bizim yeni dişimiz çok iyi eşleşmiş yani. Çok güzel iki tane köpekle eşleştirdik onu. O da eşleşmesi bittiğinde gelecek. Zaten bir iki üç güne gelir yani. Belki bugün de gelir. Yarın da gelir. Eşleşmesi bitmiş zaten. Onun için buradaki dişleri almadım. Hani zaten sahibi dedi gönder, yavru vereceğim sana. Hani o şekilde anlaştık. O yavru bize gönderecek. Bu yeni gelen dişi zaten yavrular olacak. Yani o da artık kaç tane doğurur bilemeyiz. Onun yavruları çok güzel. O gelirse zaten hiçbir dişe gerek kalmaz. Çok güzel bir dişi. Yani artık bu sene böyle. İnşallah gelecek sene eğer kızana gelirse onu artık dumanla eşleştireceğiz. Altındaki gelen yavruları da göreceğiz zaten. Yavrular çok güzel oluyor. Tek tip oluyor. Hani çoğu arkadaşlar, çoğu YouTube'lar falan hep bahsediyor, hep diyor hani köpeğin cins olduğunu, köpeğin safkan olduğunu nereden anlarsın diye. Dişi olsun erkek olsun yani altından gelen yavruları yani ona benzemesi güzel bir safkan örneği. Bizim bir arkadaşım burada var şu an, çobanın. Hani sen nasıl bir köpek dişinin yanına bıraksan, hani ala olsun, siyah olsun, beyaz olsun, ne bileyim her ne çeşit bıraksan tek tip arkadaşlar. Hani kendi renginden başka hiçbir renk köpek bırakmıyor yani. Oğlu da öyle. Aynen o da onu da dişinin hangi dişinin yanına bıraksa o da aynı yavruları kendi gibi geliyor. İşte bu bahsettiğim dişi de bu dişinin kardeşi. O da çok güzel bir safkan örneği. O da yavrularını hep kendine çeker. Sadece kendisi olur. <clears throat> Onun için biz de bu dişiyi getirme şeyini bulundum yani. En özel, en güzel safkan örneklerinden. Zaten bizim <clears throat> ne kadar orijinal olursa, ne kadar safkan olursa bizim için o kadar iyi.
Artık ileri gelen videolarda zaten arkadaşlar dişi getirdiğimizde videosunu falan çekeceğiz. Yani altından gelen yavruları göreceğiz. Duman daha ekeleşecek. Bozgör daha ekeleşecek. Bozgör'ün adamcılığı da var. Sadece yani bize zaman lazım. Birkaç gün işimiz var. Bizim daha bu taraflarda daha yonca tohumu var, daha almamışız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videonun da sonuna geldik. Artık tekrar konuşuruz.